Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için iki harika oyuncumuz Hande Erçel ve Kerem Bülsün çiftinden en güzel kareleri sizler için hazırladık. Kerem Büyüsün ve Hande Ersel çifti Sensal Kapımı dizisinde Eda ve Serkan karakterlerini hayat vermiştiler. Herkes gibi biz de onları birbirine yakıştırıyoruz. Biz de sizler için onların en güzel ve en romantik karelerini hazırladık bu videoların devamı gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.